Herkese merhaba çocuklar. Eşitlik ve denklemler testine bu videomuzda da devam edeceğiz. Test on dördü ısrarla bir arkadaşınız sorduğu için bu videoda da buna yer vermeye karar verdim. Şimdi hep beraber çözelim. Eşitlik ve denklemlerde ne yapıyorduk? Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topluyorduk. üç x artı sekiz eşittir yirmi üç denkleminde x kaçtır? Şimdi x'in yanına bir tane bildiğim var. Bunu karşıya atıyorum. Ama nasıl atacağım? Karşılıklı yer değiştirdikleri zaman ne oluyordu? İşaretleri değişiyordu. üç x art eşittir yirmi üç eksi sekiz oldu. Burada artıydı. Karşıya geçince işareti değişti. üç x eşittir on beş olur. O zaman x'im benim ne oldu? beş oldu. İkinci sorum. beş iki a eksi üç eşittir otuz beş. Şimdi burada ne yapacağım? İlk önce beşi dağıtarak da yapabilirsiniz. Başta beşi eleyerek de yapabilirsiniz. Örneğin bakın burada böyle yapalım. iki a eksi üç eşittir otuz beş. Önce her iki tarafı beşe böleyim. iki a eksi üçüm şunlar gider. yedi olur. iki a bunu bu tarafa atacağım. yedi artı üç olur. Yani iki a eşittir on olur. A buradan ne olur? beş olur. Veya şöyle yapabilirsiniz. beşi içeriye dağıtırız. Dağıtırız. on a eksi on beş eşittir otuz beş. on a eşittir otuz beş artı on beş. on a eşittir elli. A eşittir beş. İlk önce beşi sadeleştirip de yapabilirsiniz. beşi parantez içinde olduğu için hem iki a ile hem üç ile çarpmak zorunda olduğunuz için bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani buradan cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Geldik üçüncü sorumuza. Ardışık üç tek sayının toplamı yüz kırk birdir. Şimdi tek sayılarım benim ne oluyordu? Mesela yazalım bir, üç, beş. Bunlar ardışık mı? Evet. Tek sayı mı? Evet. Aradaki farkım ne olur? iki. Bu değişmez. Şimdi benim bilmediğim bir sayım var ve bu ardışık. O zaman ne diyebilirim buna? Birinciye x derim. İkinciye x artı iki derim. Üçüncüye de x artı dört diyebilirim. Aradaki fark iki olacak. Tamam mı? Şimdi neymiş? Bunların toplamı yüz kırk birmiş. Yani x artı x artı iki artı x artı dört yüz kırk bir. Toplayalım. üç x artı altı eşittir yüz kırk bir. Ne yapacağım? Bunu bu tarafa atacağım. X'i yalnız bırakmalıyım. üç x eşittir yüz kırk bir eksi altı. yüz kırk birden altı çıkarsa ne kalır? on birden altı çıktı. beş yüz otuz beş. üçe bölersem x buradan ne çıkar? yüz otuz beşi üçe bölersem kırk beş. Anlaşıldı mı? Bakın burada denklemi kendimiz kurduk da çözdük. Ne yaptık? Ardışık üç tek sayı dediği için x, x artı iki, x artı dört olarak aldım. Geldik dördüncü sorumuza. iki x artı on üç eşittir beş x eksi sekiz denkleminde x kaçtır? Ne demiştik? Herkesi kendi tarafına gönderiyoruz. Gönderelim. Önce denklemimizi yazalım. sekizi bu tarafa attım. Ne oldu? on üç artı sekiz. iki x'i bu tarafa attım. Ne oldu? beş x eksi iki x. Karşılıklı yer değiştirdiklerinde işaretler değişiyor. on üç sekiz daha ne yapar? yirmi bir. beş x'ten iki x çıkarsa üç x. X buradan ne olur? yedi. Her iki tarafı üçe bölersem. Zahide yetmiş altı lira parayı iki çocuğuna paylaştırıyormuş. Büyük çocuğuna küçük çocuğunun verdiği paranın üç katından dört lira eksik veriyormuş. Neden eşit paylaştırmıyor? Şimdi bu büyüğümüz bizim, bu küçüğümüz. Küçüğümüze x versin. Bilmiyorum ya x'ine de ne kadar verdiğini. Büyük çocuğuna küçük çocuğuna verdiği paranın üç katından dört eksik veriyormuş. Tamam mı? Küçük çocuğuna verdiği paranın üç katından dört lira eksik veriyormuş. Yani paranın hepsini yetmiş altı lirayı bu şekilde paylaştırmış. Demek ki benim x artı üç x eksi dört liramın toplamı yetmiş altıymış. Yani dört x eksi dört liram yetmiş altıymış. Yani benim dört x'im eşittir yetmiş altı artı dörtmüş. dört x'im eşittir seksenmiş. X'im eşittir yirmidir. dörde bölerim karşılıklı. X'im yirmi. Küçük çocuğunki neymiş? yirmiymiş. Değil mi?
Büyük çocuğu soruyor. üç x eksi dördü kaçtır? X'in yerine yirmi koyarsam üç çarpı yirmi eksi dört. yirmi kere üç altmış. altmıştan dört çıkarınca ne olur? elli altı. Geldim de altıncı soruma. Hangi sayının üç eksiğinin dört katı kırk sekiz eder? Bu sefer A diyeyim. Hangi sayının üç eksiğinin dört katı? Önce eksiği söylediği için eksiği yazınca dört katı bu eksik kısmın dört katı. O yüzden parantez alarak yapıyorum. Anlaşıldı mı? üç eksiğinin dört katı diyor çünkü. Bana bir sayı vermiş. Bunun üç eksiğinin dört katı. Bu da kırk sekizmiş. Bölelim dörde. A eksi üçüm benim eşittir kırk sekiz. kırk sekiz değil, kırk sekizi dörde bölüyoruz. Ne oldu? on iki. A eksi üçüm on iki oldu. Değil mi? O zaman A ne olur? on iki artı üçten A on beş olur. Testleri çözerken konunun bazı özelliklerini de tekrar ediyorum. Oradan dikkat edersiniz. Geldik yedinci sorumuza. Bir karenin bir kenar uzunluğunun üç santimetre artırdığımızda alan altmış dört santimetre kare oluyormuş. Şimdi benim bir karem var. Bir kenarına A dersem alanım ne olur? Karenin alanını biliyoruz. A çarpı A'dan A kare olur. Ne diyor? Bir kenar uzunluğunu üç santimetre artırıyorum. O zaman alanım ne olur benim? A artı üç çarpı A artı üç olur. Bana diyor ki A artı üç ile A artı üçü çarpınca altmış dört oluyor diyor. Hangi sayıyla hangi sayıyı çarparsam altmış dört olur? sekiz ile sekizi çarparsam altmış dört olur. A artı üçüm benim neymiş? sekizmiş. A'm benim neymiş? beşmiş. Değil mi? O zaman benim bir kenarım ne olur?
beş. O zaman karenin çevresi ne olur? Karenin çevresi neydi? Çevre dört A'ydı. Bunun yerine beş yazarsam çevrem ne olur? yirmi olur. Baştaki karenin çevresini soruyor. Artırdığımızdakinin değil. Merve on üç, babası otuz dokuz yaşındaymış. Merve on üç, babası otuz dokuz yaşındaymış. Kaç yıl sonra Merve'nin yaşı babasının yaşının yarısı olur? Şimdi yılı biliyor muyum? Bilmiyorum. Merve x yıl kadar büyüsün. Şimdi Merve büyürken babası ne yapacak? O da büyüyecek. Babası da x yıl kadar büyüyecek. Ama diyor ki bunlar diyor kaç yıl sonra diyor Merve'nin yaşı babasının yaşının yarısı olur. İkisi de diyor bir yıl kadar büyüsünler. Babasının yaşının yarısı Merve'nin yaşına eşit olsun diyor. Anlaşıldı mı denklem? Buradan da ne yapıyoruz? İçler dışlar yirmi altı artı iki x eşittir otuz dokuz artı x. Herkesi arkadaşının yanına koyuyorum. iki x eksi x eşittir otuz dokuz artı artı değil eksi yirmi altı. Bu tarafa geçince işaret değişiyor. Buradan x ne olur? on üç olur. Demek ki on üç yıl geçmesi gerekiyormuş ki Merve'nin yaşı babasının yaşının yarısı olsun. Bakalım sağlamasını yapalım. Şimdi on üç yıl geçti. Merve on üç yaşındaydı. Merve ne oldu? yirmi altı oldu. Babası ne olacak o zaman? otuz dokuz, on üç daha ne yapar? elli iki. yirmi altı elli ikinin yarısı mı? Evet. Geldik dokuzuncu sorumuza. Eksi dört m artı sekiz eşittir iki m artı dört denkleminde m kaçtır? Ne diyorduk? Herkes arkadaşının yanına. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Yapalım. Eksi dört m artı sekiz eşittir iki m artı on dört. Eksi dört m. iki m burada artı. Bu tarafa geçtiği için eksi oldu. Eşittir on dört. Burada sekiz artı. Bu tarafa geçtiği için eksi oldu. Eksi altı m eşittir altı. Her tarafı eksi altıya bölersem m ne olur? Eksi bir. Bunlar gider. altıyı altıya bölerim bir ama bir de eksim var. O yüzden m benim ne oldu?
Eksi bir. Şimdi bir tel sekiz eş parçaya ayrılıyormuş. Bu tel beş eş parçaya ayrılsaydı her bir parçanın uzunluğu altı santimetre daha uzun olacaktı diyor. Buna göre diyor bu telin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi benim bir telim var. sekiz eş parçaya ayırmışım. Bir parçamın uzunluğu A olsun. Ama ben bu aynı teli, bu telim değişmiyor. beş eş parçaya ayırsaydım bir parçanın uzunluğu altı santimetre daha uzun olacaktı. Yani benim telim burada sekiz A oldu. Burada da beş oldu. Bunların ikisi aynı tel. Tamam mı? Yani benim sekiz A'lık telim beş A artı otuz. Bunu bu tarafa geçiriyorum. sekiz A eksi beş A eşittir otuz. üç A eşittir otuz. üçe bölersem A eşittir on. A on. Telim neydi? sekiz A. A on sa sekiz A da eşittir seksen olur. Anlaşıldı mı? Teli sekize böldüğümde A'ymış. beşe böldüğümde A artı altıymış. Bunların ikisi aynı tel olduğu için sekiz A A artı altının beş katına eşit olur. Geldik on birinci sorumuza. Bir sayının dört fazlasının beş katı aynı sayının dokuz katına eşitmiş. Şimdi bir sayının dört fazlasının beş katı. Bakın yine parantezin dışına yazdım. Niye böyle yazdım? Sayının beş katı demiyor. Sayının dört katının ama dört fazlasının beş katı diyor. Yani bana bunun beş katını söylüyor. Burada dikkat ediyoruz. Şöyle yazmıyoruz. Bu yanlış. Niye yanlış? Burada deseydi ki bir sayının beş katının dört fazlası deseydi bu doğruydu. Ama ne diyor? Bir sayının dört fazlasının beş katı diyor. O yüzden bu şekilde yazmam lazım. Bu da sayının dokuz katına eşitmiş. Yani beşin benim hem bununla çarpacağım hem bununla. beş x artı yirmi eşittir dokuz x'miş. yirmi eşittir dokuz x eksi beş x olur. yirmi eşittir dört x olur. dörde bölerim.
X eşittir beş olur. Anlaşıldı mı? Geldik son sorumuza. Bir okulun yemekhanesinde beş kişilik ve altı kişilik olmak üzere toplam on yedi masa bulunuyormuş. Tüm masalar dolu olduğuna göre diyor. Dolu olduğu anda doksan iki öğrenci yemek yiyormuş. Bakın bu sorular sürekli karşınıza çıkabilir. Mantığını anladığınız zaman her zaman yaparsınız. Şimdi beş kişilik ve altı kişilik masalarım var. Toplam kaç tane? on yedi tane. Yani beş kişilik <clears throat> masaya da bir kısım oturacak. altı kişilik masaya da bir kısım oturacak. Toplam on yedi masama. Hepsi dolu. doksan iki öğrenci yemek yiyormuş. Şimdi beş, e, masama beş kişilik masaya x dedim. Tamam mı? beş kişilik masalara x kişi otursun. altı kişilik masalara da on yedi eksi x kişi otursun. X'im benim ne? Kişim. beş kişilik masalara diyor ya altı kişilik kaç tane masa var? Bunu bulmaya çalışıyorum. beş kişilik kaç masa var? X. Toplam on yedi masaydı. Benim bu X'im ne? Masa sayım. beş kişiye kaç, beş kişinin oturduğu kaç masanın olduğunu bulmak için burası beş x oldu. on yediden çıkarırsan da altı kişiliklerin oturduğu masa sayısını bulacağım. Toplam on yedi masam var. Bunların toplamı doksan ikiymiş. beş kişilik masaya oturanlarla altı kişilik masaya oturanların toplamı doksan ikiymiş. Şimdi işlemimizi yapıyoruz. beş x artı altıyı hem bununla hem bununla çarpıyorum. X ne de etki ediyor. on yedi ile altıyı çarparsam yüz iki. Eksi altı x eşittir doksan iki. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi ne yapıyorum? Herkesi kendi arkadaşının yanına gönderiyorum. Eksi altı x ile eksi beş x toplarsam eksi x olur. yüz iki karşı tarafa geçerse nasıl geçer? Eksi. Yani eksi x eşittir eksi on olur. Bana x lazım. Eksiye bölüyorum sadece. X'im buradan ne olur? on olur. beş kişilik masa sayım kaçmış? onmuş. O zaman altı kişilik masa sayım kaç olur? on yediden on çıkarırsam yedi. Anlaşıldı mı? Böyle sorular karşınıza çok gelir. Mantığını anladıysanız çözebilirsiniz. Bu testimizi de burada sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.